Şarköy elli dokuz.
Hasan Demir.
Bravo.
Şarköy elli dokuz sizlerle. Takipte kalın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Arkadaşlar, Eriklice'den Şarköy'e doğru gidiyorum yavaş yavaş. Ahesli ahesli. Hiçbir acelem yok. Giderken de boş gitmeyelim. Buraları çekelim. Kış modunda buraları gördüğünüz gibi oldukça sakin. Neredeyse insan görmek imkansız. At çiftliğinin olduğu yere yaklaştım. Bizim ailecek piknik yaptığımız yer, Çukutluk diye tabir ettiğimiz yer burası. Şurada bir karı koca iğde topluyorlar. Araçları çekmişler buraya. Kendi malları mı yoksa başkasının malı mı topluyorlar? Bilemedim. Şurada küçük kuzular var, ne güzel. Şirin. Çok güzel. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim ya Resulallah. Çok bozuk yol ya. Şurada işkence bitiyor. Parke taş başlıyor şurada. Toprak yoldan gönül ister ki asfalta çıkalım ama Şarköy'de mümkün değil. Parke taş. Burada vardı dört beş tane azılı köpek. Saldırganlardı. Oraya dolap takmaya gelmiştik de zor geçmiştik.
Birkaç oldu gelip gidiyorum, hiç karşılaşmıyorum. Havuzlu Marmara'nın olduğu yerdeyiz. Allah'ım sana çok şükür. Şurada ileride sol tarafta kurt köpeği olan bir ev var. Oraya dolap yapmıştık. Şu taraf bayağı bir kararıyor. Sanki yağmur topluyor gibi. O mevki sokakmış burası. Karşıda Yedibağlar Köyü. Eski ismi Araplı. Manzarası harika bir köy. Şu yeni yapılan parke taşları bile sökmüşler. Eriklice'ye giderken rüzgar hep yüzüme yüzüme vurdu. Şimdi dönüş yolundayız. Rüzgar yine yüzüme vuruyor. Nasıl olacak bu iş? Hiçbir kıyanı görmedik bugün rüzgar. Hep terstesin. Allah sana çok şükür. Geldik bizim mevkiye. Buradan itibaren bizim karasularımız diyebiliriz. Denize bak, denize. Denizin yüzeyine bir parıltı ışık vuruyor. Buralarda takipçilerimiz var biliyorum da. İşte net olarak şu bina diyemiyorum, aklımda kalmıyor. Ben yine de şansımı Beyaz Balina kadar değerlendireyim, çekeyim böyle. Tesadüf denk gelirse ne ala. Deniz çekmeyelim burada. Evet. Bizim bisiklet grubumuzun değerli üyelerini kaçak tur yaparken yakaladık. Yakaladım sizi. Kaçak tur yapıyorsunuz.
Evet.
Sen çalışmıyor musun kızım? Yolculuk nereye?
Vallahi belli değil daha.
Karar vermediniz mi?
Biz yolumuza devam edelim. Onlar anne kız çıkmışlar. Keyifli bir tur yapacaklar. Şurada hoşuma giden renklerde bir çiçek var. Daha önce de yakından çekmiştim yine orada çiçeği. Evet, Beyaz Balina'ya geldik. Rutin normalimize dönelim. Sessiz sessiz ağlar gibi senin vay anam. İleride köpek var ama inşallah saldırmaz. Nasıl geçeceğiz? Şu arabanın nezaretine geçseydim iyi olurdu ya. Neyse. İnşallah hırlamaz bana. Hırlayacak bir köpek gibi durmuyor ya. Biraz hızlanıyor. İleride bir tane daha var. Şey yatıyor yolun ortasında. Bu tarafa pek fazla geçiş yapmıyorum. Sırf oralarda çok fazla köpek olduğu için. Satılık yazıyor. Merhaba Cenap abi, merhaba.
Efendim, geldik. Almanya'dan takipçimiz Sunay mıydı? İsmini tam hatırlayamıyorum ama olması lazım. Onun evinin olduğu yere sanırım bu yaz gelmedi bu. Buraları çok mahzun kaldı. Şöyle bir bahçesini çekelim çekebildiğimiz kadar. O da evini özlemiştir. Defne ağacı falan da varmış bahçesinde. Burada garip bir koku var. Rutubet kokusu var burada. Hani böyle bir evin bodrumuna inersiniz, rutubet kokar ya, burnunuza keskin bir koku gelir. Şuradan geçerken o koku çok yoğundu. Evet, bir ara kaktüse çok meraklıydım. Ama çiçek bakamıyoruz ya. Yani uğraşamıyoruz daha doğrusu. Bursa'ya gidiyoruz geliyoruz falan, bakım istiyor. Çok fazla ilgilenemiyoruz. Burası S S K iki arkadaşlar. S S K ikiye kadar geldik. Yolumuza devam edeceğiz şimdi inşallah. Sahil tarafından. Bu videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Şurada yine bir satılık ev var. Bilginiz olsun, satılık. Evet, bu videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.